Sallai'nin niyeti hiç görmüyor bile rakibini, buradan ayağını kaldırmış, kaldırayım şuradan. Ayağını kaldırmış buradan. Topa vurmaya çalışıyor. Vuramadığı için adamın kafasına geliyor. O da kırmızı kart değil. İşte bu yorumları iyi yapmak lazım. Anlatabildim mi? Yani o iki pozisyonu seyirciler iyi hatırlarsa Gençler Birliği oyuncunun niyeti önce topa vuruyor zaten.
Hı hı. Evet.
Ayağını koyduğu yer başka gidecek bir yeri yok çünkü orada. Bu da değil. Sallai soldan top geliyor. Burada niyeti sağ ayağın dışıyla topa deyip gol atmak değil mi?
Evet.
Ee, topa vuramadığı için Jurasek'in kafasına geliyor. Bu da kırmızı kart değil. Bu biz hakem hakem yok Türkiye'de ya. Bak hakemin yorumlaması yok. Ya hakem kendi yorumlaman yok mu? Bu bir bu bir kötü niyet değil Sallai'nin kırmızı kartı. Bu bir adamın kafasına vurmak istemiyor. Pozisyon öyle görüntüde görünebilir. Ama pozisyon futbol adına devam ettiği zaman bir futbol e, mücadelesi içerisinde bu pozisyonlar kırmızı kart değil.